Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Dünya üzerindeki Müslümanların genel adı ümmettir. Ümmet. Ben Müslümanım diyen herkes bu ümmetin bir ferdidir. Ümmet ismi bizzat Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Doğrusu bu sizin ümmetiniz bir tek ümmettir. Ben de sizin Rabbinizim. O halde bana kulluk edin. Enbiya suresi 92. ayet. Ümmet, Müslümanların üst kimliğidir. Ümmet çatısı altında ırklar, soylar, milletler bulunur. Tüm Müslüman ırk ve milletleri birleştiren ümmet birliğidir. Değerli kardeşlerim, bugün dünya üzerinde yaklaşık 2 milyar Müslüman bulunuyor. Şimdi bunca Müslümanın ümmet olarak bir araya geldiklerini bir düşünün. Bu ne büyük bir birlik, ne ve ne büyük bir güç olur değil mi? Ve işte o zaman Müslümanlara kimse dokunamaz. Kimse Müslümanları susturmaya veya ezmeye kalkamaz. Haklarını yemeye, onları her halükarda mağdur ve mazlum düşürmeye, kanlarını akıtmaya asla güç getiremezler ve bizler de buna zaten fırsat vermeyiz. Hatta bugün dünyaya hakim olup dünyayı yıkıma uğratan güçler gider yerine dünyayı en güzel şekilde yöneten, ıslah eden bir ümmet gelir. Ne müthiş bir şey. Arkadaşlar, tabi ümmet deyince bu büyük birliğin mutlaka bir başı olması lazım. Nasıl ki en küçük bir topluluğun dahi bir başı var, idarecisi var. Ümmetin de onları bir arada tutan, yöneten ve yönlendiren bir başı olması şarttır değerli kardeşlerim. Başsız toplum dağılmaya mahkumdur ve aynı şekilde başsız bir ümmetin bir şey yapmaya kabiliyeti yoktur. İşte bakın, bugün başsız ümmet ne yapabiliyor?
O halde bir baş olması şart. İşte ümmetin başında olması gereken bu kimseye halife diyoruz. İşte bizler ümmetten birlik ve beraberlikten bahsederken sormalıyız. Bu ümmetin başı nerede? Bu ümmetin başı neden yok? Bunu sıkça ve ısrarla sormalı ve sorgulamalıyız. Bize bunu unutturdular. Bir halife olması gerektiğini unutturdular. Hep birlik olmaktan bahsediyoruz. Ama hiç bu birliğe bir baş lazım demiyoruz. Baş olmadan birlik olur mu değerli kardeşlerim? İyi düşünelim. Diyebilirler ki her ülkenin bir başı var zaten. Elbette bu yetmez. İşte esas o başkanların bağlı olduğu bir baş olması lazım ki hep beraber hareket edebilsinler. Tek kalmakla bir şey yapılamaz ve bir yere gidilemez. Bakın sahabe asla birden fazla başı halifeyi kabul etmemiş. Nasıl mı? Malum Hazreti Osman'dan sonra halife Hazreti Ali oldu. Ama karşısına Hazreti Muaviye çıktı. Bu durumda Müslümanlar varsın Hazreti Ali Hicaz bölgesinin başı olsun, Muaviye Şam bölgesinin başı olsun demediler. Ya neye mal olursa olsun tek bir baş olmalı. Tüm Müslümanlar bir halifenin hükmü altında birleşmelidir dediler. Ve hatta bunun için savaş verdiler. İlla bir baş olacak. Hatta Hazreti Ali radıyallahu anh öldürülünce yerine geçen Hazreti Hasan radıyallahu anhu ne yaptı? Böyle iki başlılık olmaz dedi. Hazreti Muaviye'ye tamam dedi. Kan akmasın sen ol dedi halife. Ve böylece bir halife bir baş oldu. Yani taviz verdiler. Yine de tek bir baş olsun diye, tek bir halife, Müslümanlar tek bir başın altında birleşsin diye muhterem kardeşler. Bu çok önemli. Ne yazık ki bugün bu hassasiyeti kaybettik. Bırakın ikiye bölünmeyi, 20'lere, 30'lara, 40'lara bölündük. Ve bu bölük pörçük halimizle kafirlerin güdümüne girdik ve içler acısı durumlara düştük.
Bazıları diyebilirler ki bir halifeye gerek yoktur. İslam ülkeleri bir biçimde bir araya gelir, ne gerekiyorsa yapar. Bir şekilde bir araya gelirler. Bunun ne kadar yanlış ve aldatıcı olduğunu bugün bizzat görüyoruz. Zira işte İslam Konferansı Birliği, işte Arap Birliği. Bunların bir faydası var mı? Hiçbir fayda ve fonksiyonu yok. Bir oyalama ve aldatmacadan başka bir şey değil. Oysa halife öyle bir liderdir ki onun tek bir işareti, tek bir işareti, tek bir sözü tüm Müslümanları harekete geçirir. Çünkü dinen tüm Müslümanların onun emrini yerine getirmesi gerekir. Din bunu emrediyor. Nasıl hocam? Bakın ayet-i kerime var. Yüce Allah ne buyuruyor? Ey iman edenler! Allah'a itaat edin, peygambere ve sizden olan emir sahiplerine de itaat edin. Emir sahiplerine itaat edin. İşte bu Müslümanların başında olan kişidir. Görüldüğü gibi Allah'tan ve peygamberden sonra üçüncü olarak başımızdaki Müslüman idareciye itaat etmek emrediliyor. Peygamber Efendimiz de bakın ne buyuruyor? Kim emire itaat ederse, emir sahibine itaat ederse kesinlikle bana itaat etmiş olur. Kesinlikle bana itaat etmiş olur. Kim de emire isyan ederse kesinlikle bana isyan etmiş olur. Evet muhterem kardeşlerim, 2 milyar kişinin tek bir kişinin emriyle harekete geçtiğini düşünün. Ne müthiş bir şey değil mi? İşte bunun için başta İngilizler hilafeti kaldırmak için öyle çabaladılar ki sonunda buna muvaffak oldular. Ve elbette geri gelmemesi için de büyük bir gayretle çabalıyorlar. Tabii onların isteğine kalmış değil bu iş. Halife bir zaruret olduğuna göre mutlaka gerçekleşmelidir. Mutlaka halife başımızda olmalıdır değerli kardeşlerim. Müslümanlar neden bu halde? Niye bu haldeyiz? Niye böyle kötü bir durumdayız diye hep soruluyor. İşte niye bu haldeyiz diyenlere artık vereceğiniz bir cevap var. Büyük bir ümmet olarak içinde bulunduğumuz içler acısı halden kurtuluşun yolu birlik olmak ve bir baş altında toplanmaktır değerli kardeşlerim.